Arkadaşlara sonsuz başarılar diliyorum. Çok doğru bir karar verdiniz. Bu hatırlatmayı her defasında yapıyorum. Çünkü e, insanoğlu e, unutmaya çok müsait ve aslında nasıl bir fırsat eline geçirdiğiyle ilgili de zaman zaman bu telkinlerin yapılmasında fayda var arkadaşlar. E, otuz senelik bir e, ticari hayata sahibim. Yani e, fiziksel ticaretin ve dijital ticaretin tüm kademelerinde yer aldım. E, ve bu şekilde de aslında şu an elinize geçirmiş olduğunuz fırsat, e, emin olun çok çok değerli bir e, iş fırsatı. Sadece iş anlamında değil aslında. Yani yaşam anlamında, hayat anlamında da çok ciddi e, hayat kalitenizi arttıracak bir e, imkanla karşı karşıyasınız. Ben burasının daha önemli olduğunu düşünüyorum her zaman için. Çünkü para kazanmakla ilgili birçok aslında <clears throat> imkan var. Hayatta para kazanmakla ilgili aslında birçok yol var e, ve bunları herkes zaten kendi e, yaşam biçimine göre tercih edip değerlendirip e, herkes bir şekilde geçimini, kazancını sağlayabiliyor ve sağlıyor da. Yani illa herkese e-ticaret yapacak diye veya stoksuz e-ticaret yapacak diye bir kaide yok. Peki buradaki güzel olan taraf ne? E, fiziksel ticarete vesaireye göre? Arkadaşlar buradaki en önemli nokta şu. E, gerçekten stressiz, kaygısız, endişesiz iş yapmak kadar keyifli bir şey yok. Hele bunu da kazancı falan döktüğünüz andan itibaren e, ve bunu da artık oturtturduğunuz andan itibaren inanılmaz keyifli bir iş hayatınız oluyor. Ve e, iş hayatında mutluysanız, e, Çinli bir düşünür söylemişti ama işte bir gün e, mutlu olmak istiyorsan şunu yap, işte ömür boyu mutlu olmak istiyorsan doğru işi yap falan gibi bir muhabbet vardı biliyorsunuz. Hakikaten doğru ve keyif aldığınız işi yapmaya başladığınız andan itibaren bununla ilgili hiçbir e, yorgunluk, sıkkınlık falan vesaire hissetmiyorsunuz. E, bilginiz olsun.